Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir korku oyunu oynayacağım. Görüntümü açıyorum. Bugün köydeyim arkadaşlar. Abim yanımda tıkınıyor. Arkadaşlar.
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Şimdi oyun indirdim. Online diyor abi. Getirsen oynayalım. Bu videoyu abimin kanalında da bulabilirsiniz. Ama henüz abim videoya başlamadığı için biraz geç başlayacağız. Oyunu abimi girmeye bekliyor.
Başlamayacağım da. Ben bir iki saat sonra çekeceğim.
Ye beni. Tamam o zaman ben başlıyorum. Aç bakayım oyunu bana. Şu new game mi?
Arkadaşlar şimdi size bir...
En korkuncunu açıyorsun değil mi?
Bu ne?
Ben ne bileyim.
Ha bu ayaksız bu.
Evet.
Bu ayaklı da gelecek. Aynı Granny gibi.
Contain. Vay.
Ha, böyle falan.
Arkadaşlar biraz bu oyunu daha hiç oynamadım. Sizle beraber oynayacağım. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri patlatmayı unutmayın. Lan oyun çok kötü.
Arkadaşlar Ümidi'nin kanalına da abone olun. Şöyle göstereyim.
Lan reklam yapma.
Çok güzel videolar çekiyor. Ümidi Tepki ve Ümidi.
Ha, eğilme varmış. Çanta var. Biraz bakayım. Arkadaşlar bir saniye kamerayı ters çeviriyorum. Görüntü bozukluğu oluyor arkadaşlar ondan. Kamerayı ters çevirdim. Şimdi ne yapacağım ben burada?
Lan ne yapıyorsun lan?
Ha, bakıyorum işte rafa. Belki bir şey vardır.
Durun dur bir. Rafa falan bakmıyorsun, şöyle açılıyor.
Nasıl?
Şöyle ekrana dokun.
Saçımı uzatayım mı arkadaşlar?
Şuralardan evet şöyle şeyler, anahtar.
Anahtar. Dur kameraya elini getirme.
Kapının anahtarı, yürü yürü. Bir de oradan şey çıkacak.
Ne?
Dolabın içine falan gir. Oradan da lamba çıkacak.
Bro.
Çekmeceyi falan aç.
Hani çekmece yok ki.
Arkadaşlar durun.
Ya görüntü şey. Görüntüyü bozma.
Arkadaşlar durun bir.
Şu ne? Başka bir şey var burada. Arkadaşlar ben bu
Ya kameradan elini çek diyor.
şurada bir yerde olması lazım. Hı, burada.
Gözünün önündeki şeyi görmüyor. Ver.
Dur bir şöyle açtım mı?
Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şu kapının anahtarı mı?
Arkadaşlar GTA 5 videosu gelsin mi?
Bu kapının anahtarı mı?
Yorumlayalım. O kapıyı da açabiliyorum.
Arkadaşlar tuvalet. Ağzını
Kamerada var. Kamerayı bul. Dikkat et, her yerden çıkabilir.
içine giriliyor mu?
Hayır.
Ya biz korkmayız ya. <coughs> Şurada olabilir mi?
Arkadaşlar akşam korku filmi izliyorduk. Altına yapacaktık.
Ne siktir.
Arkadaşlar küfür etti, etiketleyin.
Ya etiketli.
Arkadaşlar annem geliyor, videoyu bir dakikalığına durduruyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, annemiz geldi.
Şimdi gitti annem tekrar. Kapıyı kapı. Akşam korku filmi istedim. İstedik. Kamerayı aşağı eğil. Bu ne?
Link için mutlu olun.
<laughs>
Link.
Ha, burada bir dolap var. Oyun korkutucu değil ya. Burada tepsinin ne işi var?
Link. Link için mutlu olun. Link.
Hadi reklam vermeye kes. Boş yap. Kan. Kan buldu. Bir şey olur mu?
Arkadaşlar.
Siktir.
Bonuçi.
Yediği şeylerin.
Arkadaşlar şöyle bir kek var.
Ya bir siktir.
Çok güzel vallahi. Alın yiyin.
Çok tatlı, kanser yapar.
Kanser manser yapmıyor. 2,5 lira. Aynı şöyle arkadaşlar.
Görmediler. Arkadaşlar abimin kanalına abone olmayın. Abi
Oğlum oğlum yalan söylüyor.
çok küfürcü abi.
Ben çok küfür ediyorum. Arkadaşlar üstüme iyilik sağlık, öyle bir şey yapar mıyım ben ya?
Şu odaya da gir. Nereden çıkıyor bunlar? Kapıyı bilerek kapattım.
Arkadaşlar bir sakız almış. Cak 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 cak. Her zaman o çiğniyor ya.
<laughs> He. Tuvalet buldum bir tane.
Sıçarsın.
<laughs> Bir tane daha buldum. Bu neymiş? Tamam arkadaşlar bakmayın, şurada 2 dakika küçük abdesti alayım.
Arkadaşlar bu arada Emir Elanur'u seviyor.
Ne lan? Şu ne?
Ne bileyim ben ya.
Çanta. Çantamı açıyorum, bir şey çıkmıyor. Ne biçim oyun?
Arkadaşlar videoyu yine bir dakika durduruyoruz. Evi süpüreceğim.
<laughs>
Durdur.
Buradan mı dursam be?
Durdursana ya.
Bir durdurayım. Arkadaşlar abim ikide bir videoyu durdurup duruyor. Bir de durdurduğu şeye bir saniye. Ya gel. Nerede lan bu? Terk edilmiş hastanede gibiyiz.
Arkadaşlar geçen yolda yürüyorduk. Bu bana bir atar tutar yaptı. Orada bir durdum arkam.
Aa!
Yani bir tane vurdum, yere sümük gibi yapıştı.
<laughs> Ha, yalan atıyor. Arkadaşlar inanmayın, yalan atıyor. Abi o neydi?
Arkadaşlar hani korkmuyordu, korkusuz korkak.
<laughs>
Hani korkmuyordu, yapıyor. Onu al kafasına al.
Aa, kamera.
Tamam, kamerayı da buldu, gerizekalı. Oradan bak, cam 1, cam 2.
Camı.
Arkadaşlar C'leri kaldırın. Camdan C'yi kaldırın. Benden değil.
Arkadaşlar yine küfür işleri.
Arkadaşlar size çok güzel bir şarkı öneriyorum. Feyzullah çok iyi bir şarkı.
Ya küfürlü.
Küfürsüz. Arkadaşlar küfürsüz, imana uyumlu.
Arkadaşlar. Abim çok kötü biri ya. Acaba ben burada mı kalsam? Güzel, kamerayı da buldum. Kameradan onu görmek istiyor. <laughs> Abimin adı bu arada Atlanberk. Atlanberk.
He.
Hadi sen korkmuyordun. Buraya geldin sen de korktun.
Arkadaşlar sadece Berk.
Biri geliyor mu? Annem geliyor. Arkadaşlar annem geliyor.
Arkadaşlar sadece Berk.
Bir daha durduruyor videoyu.
Siz ona bakmayın.
Arkadaşlar annem herhalde zabıta gibi mahalle turuna çıktı. Nerede lan bu? Aa gördüm.
Benim iPhone'um var.
Aa gördüm.
Oğlum kapıları kapat, dışarının kapısını kapat, kameradan çık. Kapat.
Kapat lan bu.
Kapat lan kapıyı. Git eğil eğil, kapının arkasına git, eğil.
Buraya mı?
Oraya değil, arkasına. Gelir şimdi.
Bir saniye.
Bak sesi duyuluyor. Geldi. Arkadaşlar geldi.
Kapıyı açamıyor.
Kapıyı kırıyor onlar ya. Arkadaşı da geliyor arkadaşlar.
Hadi ruhumuza el Fatiha.
Kameradan çıkma. Bak abi bak bunlar 3 tane böyle.
Bu sefer korkmuyor, çalıştık.
Alıştık ya. Arkadaşlar 2.
2'ye düştü.
Arkadaşlar onlar günler falan filan işte ya.
1 olunca ne olacak? Şu kapıyı kapat. Ayağa kalk, kapat.
Kapının arkasına değil bu sefer git. Ben öyle saklandım. Kapıyı kapat. Ondan sonra gel kapının arkasına duvarın dibine. Duvarın dibine.
Şuraya bak.
Abi şuraya ha. Arkan dönük tamam. Am 2, am 3.
Lan.
Arkadaşlar C'leri unuttum ya. Cam 4'e bak.
Cam 4.
Kamera 4.
Aha.
Geliyor.
Kokumuzu mu alıyor bunlar?
Hayır arkadaşlar. Oradan şimdi ona gitmeyecek o. Onun sesini duymadığı için. Ya da duymuş olabilir.
Az önce baskın vardı. Arkadaşlar acaba videoyu mu kapatsam? 10 dakika oldu zaten. Ama korkunçlar tabii. Onu söylemeli.
15 dakika çekebilirsin ya.
15 dakikada kendi kapanır. Diğerlerine bir bakalım.
Onların işi cam 1'de.
Cam bir. Ana. Şimdi ne? O.
Sen tuvalettesin oğlum, sıkıntı yok.
Şimdi ne okuyacağız?
Arkadaşlar bu tuvalette sıkıntı yok. Açtı kapıyı.
Ananı. Girmiyor. <laughs>
Kapıyı açtı abi.
Tuvaletim mi?
Hayır. Çık öl. Ondan sonra devam edersin ya.
Arkadaşlar biraz kamerada takılalım, videoyu kapatayım. <laughs> Arkadaşlar birazdan da video çekeceğim lan, söz.
Arkadaşlar şimdi videoyu durdursun. Videonun devamı şimdi başlasın.
Video kendi duruyor.
Arkadaşlar bizim köpek avlıyor ya.
Cam 2.
Lan!
Lan bunların işi neden cam 1'de?
Kokunu alıyorlar demek ya.
Ben almıyor.
Ne bileyim ben ya. Ben de ilk oynuyorum artık.
<laughs> Ayık oynuyor.
Pro muyum ben?
Ya bu burada takılıyor oğlum.
Hissediyor seni.
Bir kalksam şimdi. Bak bakalım klima klima. Bu arada köy çok soğuk. Soğuk soğuk.
Değil ya, değil değil. Arkadaşlar kalecilik yaptırıyor.
Kaleye bir uçuyor.
Hadi ya, koltuk var altında yumuşacık. Arkadaşlar saça bakın, saça.
Saçımı uzatayım mı? Yorumlara yazın. Sen değil ha. Şu an bu kadar. Şu kapı kilitli değil miydi? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bu video yüklensin, birazdan FIFA oynayacağım.
Arkadaşlar ben çıktım bu dolabın üstüne, karşıda gördüğünüz dolabın üstüne, oradan bile buluyor. Arkadaşlar bir böyle cırt diye ses geldi. Galiba onlar
Bizi
sağlıyorlar ya. Çatır çatır. Arkadaşlar hepinizi çok sevmiyorum. Emir seviyor.
aynen sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Videoyu beğenin. Birazdan FIFA videosu geliyor. FIFA Mobil.
Şimdi ben videoya giriyorum.
Abimin kanalına gidin. Orada ben olacağım.
Açıklamaya linkini koyarım.
Açıklamaya linkini koyacağım. Sen de benimkini koy. Hadi güle güle.